Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çamaşır yapacağız. Evet, bugün çamaşır yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün çamaşır yapacağız. Böyle buradan tişörtümüzü alıyoruz. Çamaşırlarımıza koyuyoruz. beş saniye bekliyoruz. Alıyoruz, buraya atıyoruz. Ve bunlar da bize para veriyor. Bugün herkesin hayali sakız almak için çamaşırcıya başladım. İlk çamaşırım olmuş. Çabuk şuraya koyayım. Çamaşırım. Burada annemin atleti var. Bir tane de boxer'ım var. Ne güzel mantık değil mi? Şimdi buradan bir tane tişört alalım. Benim otuz dört param var. Çabuk şu parayı, şunu çabuk şuraya koyalım. beş saniye. Bir tane daha benim çamaşırım var. Onu da doldurayım çabuk. Bunu da şu ezik şeyine koyalım. Abi on saniyeye yükselmiş. Niye ara oldu bu? Neredeyse çok para kazanacağız ikisiyle. Ya. <coughs> Biraz hasta olduğum için biraz sesim kötü gelebilir. Bunu da alalım. Bu çamaşırımızı da alalım. Ya niye almıyorum? İnternetim zayıf mı? Çok zayıf. İnternetim yemek yemeye yeme zayıflamış. Yemek ye. Yemek ye internet. İnternetimiz yemek yemediği için zayıflamış. Ay domuz var. Yok. Koyun. Koyun çamaşır topluyor. Bunlar et bu yok. Bunlar koyunlar ne yer? E saman işte, bu koyunlar neredeyse bunlar onlar. Koyun da tişörtleri kovalıyor yemeğini. Oo, kırk elliye yakın param olmuş ya. Bir tane çamaşır alak şimdi. Çamaşır suyu almayı unutmadım. Annem beni dışarı çıkarttı çamaşır suyu almam için. Koş koş çamaşır suyu alacağız. Ben de sakız almak için gelmiştim de. Annemden habersiz. Hadi el kol salla tamam. Ee, onluk, on paralık. On paralı yok. yirmi beş paralık, elli paralık. yirmi beşlik mi, ellilik mi? yirmi beş mi, ellilik mi? yirmi beş mi, ellilik mi? yirmi beş mi, ellilik mi? Tabii yirmi beş. Yok hadi onluk.
Onluk birlik mi yapıyoruz ya? Bundan bir tane alalım. Al. Al hadi. Ha, bir tane aldık onun için. Anneme tahtadan bir tane çamaşır makinesi aldım. Eve gidince tepkisi ne olacak? Anne ben geldim. Kendime elli kilo çamaşır suyu alıp geldim. Aa, çabuk koy şuraya çamaşır su- Yok, suyu değil. Neydi? <coughs> Koy buraya. Aferin çamaşır suyu. Çamaşır makinemiz. Üç tane çamaşır makinesi. Dört tane. Ben kapasitemi geliştireceğim. Ki pastamı. Biraz çamaşır alma, çamaşır tişörtlerimi biraz geliştirmem lazım. Çamaşır tişörtüm mü olur? Şu nelere çok merak ettim. Aba. Hmm. Aa, eldiven de varmış. Ben baksana yine. <coughs> Hmm, okey, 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 okey. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Çıktım. Ayağım çıktım. Heh, çıktı. Ben kendime çamaşır tişörtümü geliştirmek istiyorum. Basketimiz. O, ne? O yüz elli mi? yüz elli T L'ye kavun. yüz elli T L'ye bir şey mi olur ya? yüz elli T L ne? yüz elli T L'ye ben bin, bin yıl... Ah, altın, altın, abi, ah, altın, ah, altın, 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 ah, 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 al, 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 altın, altın. Hiçbir şey alamadım böyle yaptım diye. Neyse koy, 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 koy. Bili, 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 bili. Al, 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 altın. Aa, E şu çocuk almaya çalışıyor herhalde, alamadı. Çantan dolu kuzum, o yüzden alamıyorsun. Hızla bak. Çantan var kuzucuğum. Sen anlamıyorsun beni. Sen daha yeni çocuksun. Adam hala alamıyor.
Yandaki çocuk aldı. Çocuk ağlıyor şu an herhalde. Aa, ben alabilirim, alabilirim. Aldım, aldım, ben aldım. Alamadım. Alamadı ki, alamadı ki, altını alamadı ki, ben aldım ki. Ama elmas da vardı. Elması da alabilirdim. Anne çamaşırlar hazır. Göz. E çocuğa bak ya, şansa bak. <gasps> Lan çocuğun şansına bak ya. Altın alamadı adam, gitti elmas aldı. Üstüne de altın alırsan sana vallahi çok pis kızarım he. Bak anneni şikayet ederim seni. Gel buraya çocuk. Çocuk. Bak o altını da al vallahi. Anneni şikayet ederim seni he. Güç çocuk. Çocuk. Bak adama bak ya. Önünde içinde elmas var. Önünde de altın var. Ama çocuk alamıyor. Ben de şahsen alayım. Şunları at şuraya. At buraya. At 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 at. Al şu bir tane de. Çocuk alamadım o altını. Alamadıysa bana versin. Almamış. Aa, alt, gümüş var. Altın, gümüş aldım, gümüş aldım, gümüş aldım. Gümüş aldım. Ay, ay altın var, altın. Altınca, altın, altın. E, yanında da elmas. Hoppa! Alamadım. No. No, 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 no. No, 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 no. Ben seni yakaladım bu çocuk. Altın, altın al, al. Al. Alsana. Al. Alamam. Alamıyorum. Alamıyorum. Allah iman. Al şunu da koy ya. Ay şu at şu çamaşırları da. Çocuk hala alamadım bunu. Aa çocuk hala alamamış. Çocuk. Ay almış lan. Ama ben seni buldum o indiki elmas. Elmas şeyi. Sen yanlışını anneni şikayet edeceğim şimdi. Bugün çocuk bu çocuk altın şey tişört buldu satıyor, zengin ol. Wow, yüz beş liram var. Şimdi gidip bir yeni bir anneme çamaşır. Ha, alt gümüş gümüş.
Ha, gümüş aldım ezik. Aa, altın da var yanında. Altın. Altın. E altın da aldım, altın da aldım. Sende yoktu. Ya şu çocuğundaki şu elmas şeyi de ne zaman satacak? Ama bu bir felaket geldi. Bunu da buraya koyak. Kapat kapa. Kapat. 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 Gümüş olan içinde, altın olan bunun içinde. Oo, içinde altın var. Altın rengi tişörtümüzü buraya çabuk koyalım. Kaç para verecek? Gözümü kapattım. on dört mü? Vermeseydin daha iyiydi bence. on dört ne ya? Altın on dört lira. Ha, alt gümüş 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 aldım. Gümüş aldım. Alamadım, alamadım, almışım. Ya şu çocuğun elindeki şu... Ay, bunlar atıyormuş buraya tişört. Bunun altına gümüş mü var? Aa, gümüş gümüş var, gümüş var. Çocuğun altında gümüş var. Alamadım, alamadım. Çocuk aldı, çocuk alacak. Alamadım, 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 alamadım. Koy buraya, koy. Lan bura boş. Ha, şuna koy. Aldım, almadım, aldım, almadım, almadım. Aa, gümüş var bunun içinde. Gümüş aldım. Gümüş aldım, gümüş aldım. Vili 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 gümüş aldım, gümüş aldım. Oh yeah, gümüş aldım, gümüş. Allah. Işıklı bir şeyler var mı? Işıklı bir tişört. Yok. Neyse. Buraya koyalım. on dakika olmuş. Ne ara on dakika oldu. Şunları da koyalım. Çamaşırları koy at, koy at, koy at. Ancak koy at var. Kolonya var ancak. Bir şey daha yok mu ya? Doldun. Hadi beş. Hadi yapabilirsin abla. Hadi Air Jordan. E bitti. Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yerden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.